Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Ta deme. Şey, ta, ta'yı dilini ucunu üst dişlerin dibine çarptır bak, vurdur. Şey, ta, ta.
Euzu bileşşeytanir.
Karıştırdın. E'udhu.
Euzu mineşşeytanirracim.
Ya e'udhu billahi mineşşeytan.
Euzu bi Hocam şimdi önünde göreyim mi? Şuradan bakayım hocam. <laughs> Bulmam lazım. Eyuzu billah
Eyyuzu değil bak, hepten bozdun. E'udhu.
Euzu billahirrahmanirrahim.
Evet. O, tamam geç. Başka zaman <laughs> çalış. Besmele'ye geçti oradan Allah'ım ya. Evet, devam et. <laughs>
Eyuzu billahirrah
Eûzü'nün başından Besmele'nin sonuna <laughs> karşıdan köprü.
Eyuzu <laughs> Hocam niye böyle oldu ya?
Evet.
Son kez deneyeyim hocam.
Tamam.
Eyuzu billahir Eyuzu billahi mineşşeytanirracim. Eyuzu billahi
Eyyuzu, eyyuzu değil ya. E'udhu.
Euzu.
Bak bunları da kayıt yapacağım. YouTube'a atacağım, haberin olsun.
Zaten kayıt alıyor hocam şu anda.
<laughs> E'udhu.
Kayıt. Hocam YouTube'a atmayın ama. <laughs> Olur gerçi.
<laughs> Diyorsun ya, at onları diyorsun bana, ben de bunu atacağım.
<laughs>
<laughs>
Hocam hayırlısı. Nasıl isterseniz.
Hadi.
Hocaya tabiiz. Hoca nasıl isterse hocam.
Tamam hadi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Şimdi oldu.
Bismillahirrahmanirrahim.